Sevgili izleyenler, Kanal Türkiye'den herkese merhabalar. Ben MertArmağan. Evet, bugün yine birbirimizden değerli konuklar var ama öncelikle stüdyomuz artık burası. Taveo, Üsküdar'da gelebilirsiniz ve gayet de bizlere destek olduğu için kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Aşağıya bilgileri paylaşacağız. Şimdi önemli bir konuğumuz. Geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. Ahmet Zengin, emekli astsubay. Aynı zamanda e, emekli asker, evet diyebiliriz aynı zamanda.
Asker.
Terörle mücadele uzmanı aynı zamanda.
Evet, estağfurullah.
Nasılsınız?
E, valla Mert, ben e, çok çok mem <laughs> çok memnun oldum.
Ben heyecanlıyım. <laughs>
Ben de e, tabii sen davet ettin. E, bu davet için e, sana teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim katıldığınız için.
Aynı zamanda çalışan ekibe de e, sonsuz teşekkür ederim. Seninle beraber iyi bir ekip çalışıyor. E, ben çok memnun oldum. E, hayırlı sabahlar diliyorum. Evet.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Komutanım, sizin çıkışlarınız çok meşhur. Yani bugün istediğiniz gibi çıkış yapabilirsiniz. Burada sıkıntı yok. Burası Kanal Türkiye.
Evet, evet.
İstediğinizi söyleyebilirsiniz ama e, gerçekten duygularınızla mı bu çıkışları yaptınız? Hani yoksa izleyicinin hoşuna gidiyor diye mi? Yani vardır, iki türlü insan vardır ama ben biraz daha duyguya yakın olduğunuzu düşünüyorum. Siz neler söyleyeceksiniz?
Ee, <clears throat> teşekkür ederim. Ee, tabii şunu ifade etmek lazım. Yani biz bir kere bu ülke, bu aziz millet ve vatanımızın hem denizde hem karada olan uzantısında yaşayan insanlarımız, başka Türkiye'miz yok. Yani bazen tabii heyecanımı maruz görün, öyle anlar yaşıyoruz ki burada hani içimizden gelen duygularımızın dile döküldüğü bir ortam oluyor. Hiçbir zaman yapmacık olmadık. Çünkü biz bu ülkenin seksen üç milyonda bir tapu sahibiyiz Mert. Seni de ben çok takdir ederim. Yani izledim bugüne kadar yaptığım bütün programlarda çok enteresan konulara değindin. Tabii bunlar biz yemek programı yapmıyoruz. Yani fasulye nohut anlatmıyoruz. Dolayısıyla biz ve bizim gibi stratejiyle uğraşan, E, ülkemizin bölünmez bütünlüğüyle ilgili vatanı, milleti, bayrak derdi olan insanların e, zaman zaman tabii çıkışları çok normal Mert. O bakımdan e, ben
Biz birilerinin, siz birilerinin bam teline dokunuyorsunuz. Yani e, basit bir iş değil gerçekten.
estağfurullah, tabii bazen bazen öyle e, anlar oluyor ki e, e, tabii insanların işine gelmiyor.
Hı hı.
Fakat e, bizim derdimiz ülkemiz. Hani dört çarpı yüz koşan e, bir sporcu düşünün. Hani ben koştum, bayrağı size teslim ediyorum. Sizden sonraki genç nesile teslim edeceksiniz. Bu dört çarpı yüz bayrak yarışı gibi. Bu yarış e, ölene kadar ila nihayet devam edecek. Allah'ın izniyle bu ülkemiz, e, bölünmez bütünlüğümüz ve üniter yapımız ebedi bekası var olacak bir ülkede yaşıyoruz. O bakımdan yani insanların bazen zaman zaman şunu söylüyor arkadaşlar bana, diyorlar ki ya derdimiz ne komutanım? Yani ben diyorum ki ya son nefese kadar hakkı ve doğruları söyleyeceğiz.
Hakkı ve doğruları. Peki şimdi şuraya geleceğim. E, aslında biraz yumuşak bir giriş yapmak istiyorum ama askerlerin böyle yaşadığı böyle bir enteresan bir anı var mı? Böyle unutamadığınız komik bir durum oldu mu hiç? Yani e, siz askeri
Şimdi Mert, e, tabii biz e, çocuk yaşta
Çünkü askerlik anıları anlat anlat bitmez ama siz yani sonuç olarak rütbeli bir insan olarak ne yaşadınız?
evet.
Hiçbir askerlik bir anınız var mı?
E, askerlikte üç şey var. Bir e, gözyaşı var.
Hı hı.
Zaman zaman on dört yaşında asker oluyorsunuz. E, eğitim alıyorsunuz. E, bazen süngüyü taktığınız zaman sizin boyunuzdan on beş santim yukarıda oluyor süngü. on dört yaşında asker olduk. O zaman babam rahmetli cezaevindeydi. Trafik kazasından yatıyordu. Ben on dört yaşında asker oldum. Çankırı'da başladım göreve. Ondan sonra otuz yıl dağda taşta o Mehmet'le birlikte görev yaptık. Terörle mücadelede görev yaptık. Zaman zaman gözyaşlarımız alın terimize karıştı. Ee, bazen karlar üstümüze yağdı. Ben dedim herhalde e, Hakkari'de bir dağda efendim görev yapıyordum. E, tabii uyumuşuz dağda. E, bir baktım üstümde karlar var. Dedim herhalde ben öldüm. Yani e, öldüm. Burası benim mezarım gibi geldi bana. <laughs> E, zaman zaman o Mehmet bizi ateşten çıkarttı. Zaman zaman kurşunlara hedef olduk. Zaman zaman güzel anılarımız oldu. Kendisine hem ağabeyi, hem öğretmen, hem baş öğretmen olduk o askerlere.
Bir kere daha sorsalar bir kere daha ben asker olacağım der miydi?
Tabii ki hiç tereddütsüz. Hiç tereddütsüz. Bazen e, Mert sabahları kalkıyorum. E, e, emekli olduğum halde asker olduğumu zannediyorum bazen. E, hemen alelacele elbisemi giyinip
Yengeyi içtimaiye kaldırıyor ya. <laughs> Koş kalk.
<laughs> Hiç böyle bir böyle bu psikolojide yaşadınız değil mi? Yani hep asker psikolojisiyle.
Yani tabii ki. Halen öyle. Yani biz e, emekli askerlere dikkat et. Halen o şeyi atamazlar üzerinden. Ondan sonra e, biz ve beraber görev yaptığımız o değerli komutanlar, mesai arkadaşlarımız, askerlerimiz, kardeşlerimiz, subayı, astsubayı, uzmanı, Mehmet'i, o Mehmetçiği. Zaman zaman şöyle bir şey olmuştur bizde. Yani Mehmetçiğin bir saçının teline zarar gelmesin, tırnağına zarar gelmesin diye zaman zaman çok uğraş verdiğimiz olmuştur. Bizim hani sabır sınırlarımız da bazen zorlanmıştır. Ama e, meslek bittikten sonra bakıyoruz, arayanlar var, soranlar var, ağlayanlar var, e, bizi hatıralarında yad edenler var, gazetede, televizyonda yazanlar var. Onlarla birlikte bir kaderi paylaştığımızı ve bu kaderin Allah tarafından bize lütfedilmiş en büyük mükafat olduğunu görüyoruz. Ben görev yaptığım zaman üç madalya bana takdim edildi. Nefsimden Allah'a sığınırım. Ama en büyük madalya bu ordunun bir parçası olmak bizim için en büyük şeref o.
Eyvallah. Evet sevgili izleyenler, Kanal Türkiye'de Ahmet Zengin'le birinci bölümümüzü tamamladık. Bölüm bölüm devam edeceğiz. Şimdi e, bir sonraki programımıza bakalım neler soracağız. Ben MertArmağan, destekleri unutmayalım. Bir sonraki programda görüşmek üzere.